Büyüme yolculuğundaki en kritik, en anlamlı değişimler genellikle başkalarının gözünden kaçıyor. Eskiden belki hemen ağladığın bir durumda artık daha metanetli duruyorsun. Ya da öfkeni kontrol etmeyi başarıyorsun. Belki kalbin kırıldı ama kimseye belli etmeden yoluna devam ediyorsun. Bu kararlar, bu değişimler artık daha çok senin iç dünyanda olup bitiyor. O sessiz anlarda kimse bilmez ama biz değişiriz. Bu sessizlik aslında bir zayıflık göstergesi değil. Tam tersine bir olgunluk işareti olabilir. Anlık bir tepki vermek yerine durup düşünmek ya da her duyguyu hemen dışa vurmak yerine biraz sindirmek. Bazen bir mücadeleden sessizce çekilmek veya bir kaybı kendi içinde yaşamak.
Evet.
Bunlar aslında ciddi bir içsel güç ve öz kontrol gerektiriyor. Bu sessiz ilerleyişin kişide zaman zaman bir yalnızlık hissi yaratabileceği bu yolda aslında yalnız değilsin. Senin gibi milyonlarca insan kendi büyüme sancılarını, kendi sessiz zaferlerini yaşıyor. Kendi iç sesinle kendine küçük tebrikler sunmak, değerini bilmek, kendi başarılarını fark etmek ve kutlamak. Bu sessiz yolculukta bize eşlik eden önemli becerilerden biri bu.